Bugün günlerden 27 Mart 2020 Cuma ve biz Çakırlar Köy Pazarı'ndayız. Bu sosyete pazarı değil, köy pazarı. Ama ortalık tenha. Yiyecek satıcılarından başka kimse yok. Ve eski kalabalıklığı yok. Demek ki insanlar bayağı korkmuşlar, tedirgin olmuşlar. Bu pazar aslında gıcır gıcır olurdu. Çoğu standların çoğu boş. Şu aralar dolu olurdu. Boşalmış. Korona, korona neler yaptı sen ona, bize. Teptenha pazar. Ortalık neredeyse boş. Satıcılar sinek avlamıyor ama sinek avlar pozisyonuna gelmiş durumdalar. Olması gereken de bu. Ama çoğu da önlem almamış durumda. Burada gelen köylüler köyden getirdikleri ürünleri direkt köyden pazara koyup satıyorlar. Buna rağmen pazar boş. Sizlere iyi seyirler dilerim.